Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ünü Bursa'yı aşan süt helvası tarifiyle geldim. Videomda bütün püf noktalarını bulabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim ama öncesinde destek için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bütün malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Hepsi evde olan malzemeler. Ben rahat çekim yapabilmek için elektrikli ocak kullanacağım. Bunda size ateş ayarını gösteremeyeceğim. O yüzden başlamadan önce normal ocakta ateş ayarını göstermek istiyorum. Çünkü en önemli püf noktası ateşimizin kısık olması. İşlemimizi en kısık ateşimizde yapacağız. Diğer helvalar gibi tamamen kol kuvvetine ve püf noktalara dayanıyor. Ön bilgilerden sonra hemen yapımına başlayalım. bir litre sütü tencereme alıyorum. Helvamı kaynamış, yani sıcak olan süt ile yapacağım. Bazıları bu aşamada şekeri de içerisine ilave ediyor ama bence hiç gerek yok. Ben diğer tarafta helvamı yapacağım tenceremin içerisine yüz gram tereyağını alıp eritiyorum. Tamamen tereyağı ile yapıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle başka yağlar kullanmayın. Doğru sonuçlar vermeyecektir. Yağ unu tutmayacaktır. O yüzden çiçek yağı kullanmıyoruz. İyice eriyen yağımın içerisine bir su bardağından bir parmak eksik unumu ilave ediyorum ve kavurmaya başlıyorum. Yaklaşık yirmi dakika kadar falan kavuracağız arkadaşlar. Kavururken kendini belli edecek. İlk önce unumuz toparlanacak. Biz kavurmaya devam ettikçe kendini salmaya başlayacak. İlk etapta kaşığımı alıyorum. Bırakırken top top düşüyor farkındaysanız. Kısık ateşte kavurmaya devam ettikçe kaşıktan akıp gittiğini göreceksiniz. O zaman kavurma işlemimiz tamam demektir. İçi bembeyaz bir helva istiyoruz. O yüzden kısık ateşte unu yakmadan sakince kavurmamız gerekiyor. Kıvam bu şekilde olacak arkadaşlar. Kavurdukça pürüzsüzleşti. Kaşıktan pürüzsüz bir şekilde kesilmeden akıp gidiyor. Şimdi sıcak sütümüzü unumuzla buluşturma zamanı. Sütümüz kaynamış olduğu için arkadaşlar hepsini bir çırpıda dökmüyoruz. iki ya da üç seferde ekleyeceğiz. Bir yandan da hızlı hızlı çırpmamız gerekiyor ki topaklanmasın. Bu esnada tahta kaşığı kenara bırakıyorum ve bir tel çırpıcıyla çırpma işlemimi yapıyorum. Sütümü tamamen ekledim. Kıvam alana kadar çırpacağım arkadaşlar.
Şimdi bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi ekliyorum. Şöyle bir yarım çay kaşığı kadar vanilin de ekledim. Sonra tekrar çırpmaya devam ediyorum arkadaşlar. Çırptıkça helvamız sakız kıvamını alacaktır. Helvamızın lezzeti bir kısık ateşte, iki unu kavurmamızda, üç sürekli çırpıp ona sakız kıvamını vermekte gizli. Şerbetimizi sıcak dökmüştük zaten. O yüzden ocakta çok fazla bir süre geçirmiyor. Böyle göz göz kaynayınca artık tamamdır. Hem de şöyle kaşıkla baktığımızda sakız gibi uzadığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kenara alıp evlerimizde bulunan şu klasik yuvarlak borcamların içerisine döküyorum. Bir beş dakika bekledim ki üzeri kabuk tutsun. Fırında üzeri daha kolay kızarsın. Daha sonra iki yüz otuz derece üst ayarda önceden ısıtılmış fırında, hatta üst rafta üzeri kızarana kadar pişirdim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servise hazırdır. Çok fazla pişmeyecek arkadaşlar. Akışkan bir kıvamda olacak. Böyle titrek bir helva olacak. Fırından fırına değişir arkadaşlar. Kontrollü olun. Üstü kızardıktan sonra hemen alıyorum. Hatta ben çevirmeyi unuttum. Bir tarafı daha fazla kızardı. Üzeri de fındık ve tarçınla süsleniyor. Porsiyonluk fırın kablarının içerisinde de tüketebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken bütün püf noktaları aktardım arkadaşlar. Çok kolay bir tatlı. Bence hemen denemelisiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Videomu da buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek için kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.